Gerçek erkek oyunlarına geçelim amına. Hanım, hadi ben Elden Ring geçeceğim.
Hmm. Tamam. Elden Ring geçecekmiş Sungur'unuz. İyi geceler arkadaşlar. Valhalla'mız o veya bu şekilde devam edecek. Ben bu oyunu bırakamam zaten. Müthiş bir şey.
Bence de bırakmamalısın zaten.
Bana bak, pazar akşamları senin bilgisayarında oynasam olur mu ya?
Geç bile kaldım.
İyi geceler diliyorum.
Aşkım teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim ya. Yani üşenmeyip indirdin.
Estağfurullah.
Bilgisayarında yer kaplamasına izin verdin.
Aa, estağfurullah.
Bütün bunlar için teşekkür ediyorum.
Valhalla, Valhalla bakma eleştiriyoruz ama pek çok güzellikleri de olan bir oyun.
E tabii siz şimdi bambaşka açılardan eleştiriyorsunuzdur. Ben manzaralarına falan her şeyine, bütün estetiğine hayran kaldım ya. İyi geceler arkadaşlar.
Oh, Elden Ring. Vallahi elden ayaktan düşmüştüm Elden Ring yokken. Oh, Elden Ring. Hanıma Valhalla'sını oynattık. Biz artık gerçek erkek oyunlarına geçelim amına. Böyle bir oyuncu olsam ne olurdu acaba ya? Eminim altı kat daha fazla izleniyor olurdum. Amına filan tipi bir herif olsaydım. Bugün Valorant geçiyoruz amına. <laughs> Ha, başına hıa koyman lazım. Ha doğru doğru pardon. Cahiliz abi. Elden Ring geçiyoruz. <laughs> Ay. Seni cabanı kızı. Biraz ara verip ondan sonra yayınlara direkt Recep İvedik moduyla dönsem ya. Lan Necati. Sinirliyim, asabiyim. Ama içten içe kalbimde Recep İvedik izlemeye çok olmuş ya. Geçeyim YouTube'a. bir milyon izlenen Venom'lu videolar atayım artık. Yeter. Yeter. Yıllarca anlatacağımızı anlattık. Açın milletin önünü. Artık Recep İvedik'li Venom videoları vaktidir.
Hey Spidey, nereye gidiyorsun ya? Nereye gideyim Recep abi? Venom'un yanına gidiyorum.
Ulan Spider buraya mı geliyor amına? Uy uşağım.
Ah. Just a prank bro. Just a prank. Just a prank bro.
Kızdan numarasını istedim, verdi.
Hey Spidey, nereye gidiyorsun?
Venom'un orucu gecikmiş. Ona hurma götürüyorum. Sahur yapamamış Venom. Spidey neredesin amına koyayım? Sahur yapamadım.
Ay harika, çok eğleneceğim bence ya.
Yo da.